Dünyadaki en değerli varlıklarımız annelerimiz için e, elbette Anneler Günü çok kıymetli. E, Pazar günü, bu önümüzdeki pazar Anneler Günü. Her sene olduğu gibi yine e, Anneler Günü öncesinde bir alışveriş yoğunluğu var. E, bugün hem çiçek satışlarını konuşacağız hem de Anneler Günü'nün tabii biraz ekonomik etkilerini de anlatacağız. Çünkü en fazla çiçek satışının yapıldığı ve en fazla hediyelerin alındığı gündür Anneler Günü her sene. Her özel günden farklı ayrışır. Önce alışveriş merkezlerine uzanacağız. Anneler Günü yoğunluğu var. E, bu tatlı gün, tatlı telaş öncesinde Rıfat e, Alışveriş Merkezi'nde Rıfat Fırat anlatacak ayrıntıları. Son durumu Rıfat'tan alacağız.
Teşekkürler. Birçok sektörde hareketlilik var. Detayları uzmanından alacağız. Yanımızda Oğuz Isıgöllü var. Vaillant ve Venezia A V M Yönetim Direktörü. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tabii sekiz Mayıs Pazar günü, Anneler Günü. İşler nasıl? Nasıl gidiyor efendim?
Ee, Anneler Günü sektör için çok önemli bir gündür. En, en yoğun alışverişin yapıldığı gündür. Ama öncesinde e, bayram hareketliliği yaşadık. Geçen hafta, hafta sonundan itibaren e, her ne kadar bayram tatili dokuz gün olmasa da e, yaşayışta onu e, gördük aslında. Geçen hafta sonu Arife alışverişleri gibiydi. Arife günleri de çok yoğun olur sektörde. Çok yoğun bir hafta sonu geçti. Ondan sonra haftaya yayıldı bütün alışveriş e, hareketliliği. E, bayram bitti ama o süreci devam ediyor. Hani dün ve bugün devam etti. E, bir de şöyle bir özelliği var bu bayramın. Pandemi döneminden sonra, kısıtlamalı pandemi döneminden sonra ilk defa kısıtlamaların tamamen kalktığı bir bayram süreci yaşadık, yaşıyoruz halen. E, Pazar günü de Anneler Günü olması sebebiyle e, dolayısıyla bugün ve yarın da çok fazla hareketlilik bekliyoruz. E, sektör için aslında bir pandemi sürecinden çıkış, e, uzun kış döneminden çıkış e, anlamında bir iyi bir hareket oldu. E, üzerimizdeki pası attık diyebiliriz yani sektör adına. E, iyi oldu. Cirolara da çok olumlu etkisi oluyor bu durumun.
Tabii kolay olmadı. Ciroları soracağım ama pandemi öncesi seviyelere döndünüz mü efendim?
Ziyaretçi adetlerinde döndük. E, hatta önümüzdeki günlerde e, geçmeyi bile e, öngörüyoruz. Günlük yaklaşık altı altı buçuk milyon e, insan alışveriş merkezlerini ziyaret ederdi. E, şu an bu sayılar yakalanmış durumda. E, hafta sonları hareketliliği çok fazla oluyor. E, bir de gerçekten pandeminin artık kısıtlamaların kalkması psikolojik olarak insanlarda çok e, olumlu bir etki bıraktı. E, alışveriş merkezlerine çok daha e, yoğun gelmeye başladılar. E, tedbirleri elden bırakmadan kişisel tedbirlere devam ederek alışveriş merkezlerinde e, yoğunluk günleri başladı diyebiliriz.
Tabii biraz da işin ekonomisini konuşalım Oğuz Bey. Cirolarda ne kadarlık bir artış bekleniyor?
Ya, sektör ortalamaları yüzde elliler oranında söyleniyor ama biz kendi iki alışveriş merkezimizde yüzde yüz ellileri gördük diyebiliriz. Ee, bununla birlikte de alışveriş sepet ortalamaları çok önemli bir parametredir e, sektör için. E, kişi başı yapılan alışverişin e, miktarı. Çok fazla turist ağırladığımız için e, bu oran da çok fazla arttı. Yani ikiye üçe katlandı diyebiliriz önceki yıllara göre. Bu tabii istenen bir şey. Hani yoğunluk güzel, bunun ticarete dönmesi de güzel. E, ikisini birlikte yaşıyoruz diyebiliriz aslında. Açık konseptli iki alışveriş merkeziyiz. Bunun da çok büyük avantajlarını gördük pandemi sürecinde. Bundan sonra da bunu görmeye devam edeceğiz, öyle görünüyor. Ee, sektör için gerçekten ciroların e, yükselmesi çok önemliydi. Çünkü birçok badireler atlatıldı biliyorsunuz, çok tedbirler oldu. Özellikle alışveriş merkezleri çok e, göz önünde oldu e, pandemi sürecinde. Kurallar buralarda uygulandı ilk defa. Buralarda ilk defa kaldırıldı. Kapandık, açıldık, kısmi çalışma dönemleri oldu falan. Hepsini atlattıktan sonra e, çok hızlı bir giriş oldu sektör adına. Hızlı bir toparlanma süreci oldu. Bayram da bunu tetikleyen e, önemli e, günlerden, tabii bayram günleri. Dolayısıyla e, Anneler Günü ile birlikte tekrar bir en üst seviyelere gelecek gibi e, düşünüyoruz. E, cirolar da aynı şekilde. Ondan sonra da bizi güzel yoğun bir e, yaz dönemi bekliyor.
En çok hangi ürünler ilgi görüyor efendim?
E, aslında pandemi sürecinde çok e, teknoloji ön plana çıkmıştı. E, çocuk ürünleri ve kadın ürünleri her zamanki gibi çok ön plandaydı. E, alışkanlıklar biraz hani insanlarda değiştiği için spor giyim çok çok fazla ön plana çıktı. Bayram sürecinde de e, Anneler Günü'ne bağlanacak olması sebebiyle gene kadın e, giyimde bayağı bir hani hareketlenme oldu. Çocuk zaten her zaman bir numaradır e, çocuk alışverişi. Çünkü alıyorsunuz, bir süre sonra çocuk büyüdükçe olmuyor, tekrar alıyorsunuz. E, bu sektörler, bu segmentler e, yükselişte ve e, ön planda olan segmentler.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olunuz. Vaillant ve Venezia Yönetim Direktörü Oğuz Isıgöllü ile birlikteydik. Anneler Günü öncesi alışveriş merkezlerinde hareketliliği konuştuk. Detayları e, aktardık. Sözü size bırakalım.
Anlattığı ayrıntıları teşekkür.